Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Ve saat gece ikiyi bir geçiyor. Saat gece iki olmuş, video çekiyoruz yani. Bir abone ile like'ınızı alırız. Arkadaşlar ben dünya açmıştım mıstık kafa diye. On, ondan devam edeceğiz, oynayacağız arkadaşlar. Sessiz olmam gerek, herkes uyuyor. Naneyi yeriz arkadaşlar.
Allah Allah.
Böyle bir dünya açtım, bunların falan var yani. Yeni açtım daha. Bugün açtım, gece açtım arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız ya. Hayvan falan bulursak güzel olacak ya. Yiyeceğim az arkadaşlar. Böyle videolar gelir arkadaşlar. Minecraft videoları falan seriler yaparız.
Kolum biraz engelli. Bak böyle güzel tam gözüküyor.
Hiçbir şey yok etrafta ya.
Ne?
Etrafta hiçbir şey yok arkadaşlar. Neyse yiyelim şunu. Açlığımızı atıştıralım arkadaşlar. Şimdi şu iskeleti öldüreyim. Gününü göstereyim şu iskeleti. Öldürdük arkadaşlar. Okulu kaptık. Ama benim kılıç gitti. Yaparız yeni kılıç. Hemen yeni kılıç yapalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi madene gideceğim. Maden yapalım. Maden gerek bize arkadaşlar. Yiyelim şöyle koyun etimizi. Bir tane koyun eti geldi. Ay, bir tane etimiz kaldı arkadaşlar.
Ha, şurada maden var arkadaşlar. Aa, kömür.
Ömür kömür.
Kömür, kömür bize yardımcı olacak arkadaşlar. Meşale falan yani.
Ahmet Faruk oynar var ya. Onunki bayağı izlenmişti. Seninki daha çok izlenir.
Hop, kömürümüzü alalım. altı tane kömürümüz var tam tamam.
Arazi çok güzel.
Arkadaşlar biz bir meşale yapıp geleyim ben. Meşale yardımcı olacak bize. Evimde gözüksün diye şöyle bir şey yaptım. Tahta koydum üstüne.
Video dört dakika otuz saniye oldu.
Tamam.
Kol engelliyor şu an.
Meşale nasıl yapılıyor ya?
Abi şey. Gir. Crafting table. Crafting table olmaz hadi. Bayağı altı koy. Üstte de kömür koy. Evet.
yirmi dört tane arkadaşlar. yirmi dört tane iyidir. Bir de bize bir kılıç gerek. Kılıç olmuyor herhalde ya. Neyse şu an ihtiyacım yok. Balta kullanırız. Ha, kılıç varmış arkadaşlar. <laughs> Pardon. Bir de ilk kez Minecraft'ı bilgisayardan oynuyorum. Kötü oynamamın sebebi o yani arkadaşlar. Kötü oynarsam. O burada kömürlerimiz var. A- alırız. Bayağı bir kömür varmış arkadaşlar.
Bunları da alalım. Bu kadar kömür yeter, on dört tane. Neyimiz yetmiyor birader.
Daha, daha güçlü oluruz.
Şimdi meşalemizi koyalım yavaş yavaş. Buraya koyalım mesela arkadaşlar. İniyorum. İndim. Lan.
Biraz daha o demir var.
Aha, demir buldum.
Abi ama taş kazmayla yapabiliyorsun sadece.
Taş kazma gerek. Bu taş mı?
Evet.
O zaman taşı kıralım arkadaşlar.
Abi. Şimdi.
Teknik sıkıntılar oldu.
Deprem oluyor.
Arkadaşlar taş kazma yapıp şu şeyler alırız, demirleri alırız. Taş kırayım da arkadaşlar merdiven olarak kullanırım, yukarı çıkarım. Mecbur düştük yani. Şu kömürleri de alalım. Tamam arkadaşlar, bu kadar kömür yeter. Her şeyin fazlası zarar. Kamu spotu olsun bu da.
Aman
Tamam. Burada da demir varmış. Bunu da yakaladık arkadaşlar.
Onun da
Şimdi taş kazma yapalım.
Tatlı toplu biraz.
Odunlarımızı az tahta yapacağız. Odun alıp, odun kırıp.
Video dokuz dakika oldu.
Böyle şeyler yaparız arkadaşlar. Like'ınızı atın, aboneniz olun. Güzel güzel videolar gelir.
Bir de şuradaki ağacı kırayım. Bu kadar yeter bize.
Abi çok acıktım.
Acıkmışız bu arada arkadaşlar. Yemeğimizi de yeriz. Bir tane mi kalmış ya? Sandıkta olacaktı. Evet varmış. Şunları yiyeceğiz mecbur arkadaşlar. Tamam bu kadar. Şunları da alalım. Şimdi taş kazma yapacağız. Bir de taş kılıç mı yapayım? Taş balta yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Geri kalan şeyleri de koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Gece oluyor ama.
Uyu bence.
Bir sabah olsun arkadaşlar. Risk almayalım yani. Öldürürüz falan şimdi.
Video, video, video bitsin ya. On bir buçuk dakika oldu.
on beş dakikada kapat. Söyle on beş dakika olunca. Arkadaşlar uyandık. Günaydın bize arkadaşlar. Kahvaltımızı yapalım o zaman. Örümceklerimiz var. Arkadaşlar bizim maden neredeydi? Şurada. Şimdi buralarda demir olacak. Evet. Alalım taş kazmamızı. Kıralım demirimizi. Aşağıda da var.
Neredeydi? Arkadaşlar demir yok muydu burada ya? Heh, üstümüzdeymiş arkadaşlar. Bekleyin. Bir tık daha, tamam. O kömürlerde kalsın arkadaşlar. Bayağı var zaten, şu an ihtiyacımız yok. Demirimizi aldık. Arkadaşlar yemek gerek hiç. Koyun desen koyun yok. İnek desen inek yok. Ne yapacağız biz böyle ya? Evimize gidelim.
on dört dakika oldu.
Şimdi bu demiri ocakta ısıtacağız herhalde. Ne yapacağız, öyle bir şey yapacağız.
Hmm, evet taş lazım. sekiz tane taşla yapılıyor fırın.
sekiz tane taşla yapıyor. Arkadaşlar bizim altı tane var ama olsun. Video burada bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.